Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde katmer yapacağım. Şimdi malzemeler. Burada 1,5 bardak sütümüz var. 250 milimlik bardağıyla 1,5 bardak. Burada da yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Burada da 1 çay kaşığı mayamız var. 1 çay kaşığı şekerimiz var. 1 çay kaşığı da tuz, tatlı kaşığı da tuzumuz var. Burada da 3,5 bardak 250 milimlik bardağıyla 3,5 bardak da unumuz var. Burada da nişastam var. Nişastayla açacağım sevgili takipçilerim. Şimdi tasımızı alıyorum. Mayalı malzememizi içine. Şimdi bir bardak sütümüzü katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimi önceden yıkamışım. 250 milimlik bardakla 1,5 bardak süt. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Yine de sayıyorum. Burada da mayamız var. Şimdi bunları güzel bir karıştıralım. Tuzumuzu unun üzerine dökeceğim. Şimdi az az unumuzu döküyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Az az unumuzu dökelim. Ramazan'ın yarısı oldu sevgili takipçilerim. Allah'ım bütün alemi hayırlısıyla tekrarını göstermeyi nasip etsin inşallah bütün aleme. İçinde de bizlere sevgili takipçilerim. Şimdi hamurumuzu yoğuruyorum. Üzerine de tuzumuzu katıyorum. Bir tatlı kaşığı. Şimdi yoğuralım. Allah'ım bütün alemi yetiştirsin Cenab-ı Allah. Gönül hoşluğuyla herkesi bu zamanlara, bu Ramazanlara yetiştirmeyi nasip eylesin Cenab-ı Allah. Amin sevgili takipçilerim. Ben de organik arkadaşlarıma da çok selam söylüyorum. YouTube'daki kardeşlerim, bacılarım, ablalarım hepsine de selam olsun. Cümlesinin bayramı da, bayrama yaklaştık, bir şey kalmadı, mübarek olsun sevgili takipçilerim. Şimdi hamurumuzu masanın üzerine alıyorum sevgili takipçilerim. Şimdi burada da güzelce bir hasıl edeceğim.
Yani toplam bu hasıl ettiğim hamurunu şeyle, unuyla, hamuruyla 3,5 bardak toplamı. Bu sene de çok hastalıklar geçirdim sevgili takipçilerim. Daha da iyileşmedim. Astım var bende. Astımım çok kötü şey oldu, yani havalandı astımım azdı daha doğrusu. Ondan biraz zor iyileştim yani. Daha da hele var, nefesimde biraz daralma var. Günümüz bu sene hep hastalıkla geçti. 2 ay diyende başım ağrıdı sevgili takipçilerim. Başımı doktorlara gittim gittim, hiçbir fayda olmadı. En son hocalara gittim. Dedim bir hocalara da gidelim bakak bu hocalar ne edecek, ne diyecek. Hocalara da gittim. İşte artık doktorun yapamadığını hocamı yaptı, ne yaptı bilemiyorum. Ondan sonra yani başımın ağrısı biraz geçti. Yine de telefonu elime aldım mı yine de ağırmak gibi ediyor. Bunun hamuru biraz na sert oluyor, na da yumuşak oluyor. Yani güzel bir hamur elde ediyorum sevgili takipçilerim. Şimdi dörtlüğe bu bezemi keseceğim sevgili takipçilerim. Azıcık üzerine un töktüm ki yapışmasın. Vallahi ben de bu kartıyla kesmeyi beceremiyorum. Benimki eliyle almak. Bunları eşitleyeceğim sevgili takipçilerim. Sevgili takipçilerim, sirke katmayı unutmuştum. Sonradan kattım. Yani sirkenin bir faydası yok ama çıtır olmak için sirke kattım. Ben gene detaylı yazarım videomun altına. Oradan da bakabilirsiniz. Yani bu ölçü azdır. Herkes yapabilir bunu. Malzemesi de az. Her şeysi az yani. Şimdi o ölçüden sevgili takipçilerim 4 tane beze oldu. Bunu da
Babaanne şimdi ne yapıyoruz?
şimdi katmer yapıyorum. Bezeleri aldım aldım.
Kahvaltılık videosu mu bu? Ne videosu?
Evet, olur mu bu şey? Akşam iftara yapıyorum kahvaltı.
E sabahın köründe yapıyorsunuz Emriye Hanım.
Ne yapayım, ben mecbur kaldım çocuk kalkmasın diye sabahıyla yapıyorum.
Şimdi çocuklar gel, şimdi gelecek kızımın çocuğu yukarıdan, oğlumun çocuğu gelecek. Onlar bağırıp çağırana kadar dedim yapak sabah erkenden olsun.
Babaanne.
Şimdi bu yarım saat kadar veyahut bir saat kadar duracak sevgili takipçilerim.
Niye o kadar duruyor babaanne?
Hani mayalanacak bezeleri kendini salacak.
Babaanne diyelim biz onu durdurmadık. Ne oluyor?
Bu mecbur durduracaksın ama şimdi geldi. Sapık sapık söyleme.
Babaanne şey diyeceğim.
Ha.
Ne diyecektim ben?
Söyle.
Ne diyecektim? Unuttum arkadaşlar.
Bilmem ne diyecektim. Ben sana diyeceğimi bilmem ki.
Unuttum.
Ha, söyle. Hani unuttuysan o zaman söyleme. Bu bir saat kadar, yarım saat kadar duracak.
Babaanne yarın okul başlıyor.
Yarın okul başlıyor. Ahmet'ten de kurtuluyoruz sevgili takipçilerim. <laughs> Ahmet çok şakacıdır. Yani kusuruna bakmayın Ahmet'in de.
Babaanne okulu hiç sevmiyorum. Yine okul başlıyor.
Mecbur okul olmamış olmaz Ahmet.
Arkadaşlar zaten notlarım kötü.
Ya notların iyidir Ahmet, kötü deme oğlum.
Kötü kötü.
Hayır oğlum, kötü değil. İyi diyeceksin. Şimdi bir saatin arkasından yukalarımı açmaya başlıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Nişastayla açıyorum çıtır olması için. Çok da güzel olmuş hamurumuz, pürüzsüz olmuş. Güzel yani. Çok güzel, çok muhteşem olmuş vallahi, muhteşem. Çok güzel açılıyor sevgili takipçilerim. Vallahi çok muhteşem olmuş yani. O kadar güzel açılıyor ki haddinden fazla güzel açılıyor. Of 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 of, maşallah maşallah. Çok güzel, çok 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 çok. Yani bizler hamur işi yapmanın ustasıyız sevgili takipçilerim. Şimdi bezemi açtım yukarı sevgili takipçilerim. Böyle oldu yani, güzel oldu. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel açıldı vallahi. Mis gibi açıldı. Mis mis. Güzel oldu. Şimdi bunu kenara alıyorum. Diğerini açacağım. Onu da aynı böyle açacağım. Şimdi ikincisini açacağım sevgili takipçilerim. Ben yine detaylı şeyin altına yazarım videonun, oradan da bakabilirsiniz. Şimdi yağını sepeceğim sevgili takipçilerim. Bu yağın içine de 150 gram tereyağıdır. Bir bardak da sıvı yağdır içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yağını sepelim, her tarafı bu boş kalmayacak.
Bunu da şimdi onun üzerine seriyorum. Hepsi her tarafı, yani hepsi bir olması lazım. Bunu da yağlıyorum aynı öyle. Üçüncüsünü de aynı onun üzerine serdim. Şimdi onu da yağlayacağım. Bunu da yağlayacağım. Dördüncüsünü de aynı öyle sardım sevgili takipçilerim üzerine. Şimdi yağlıyorum. Şimdi böyle katlıyorum sevgili takipçilerim. Bunu da bu taraftan alıyorum. Şimdi üzerlerini yine yağlıyorum. Şimdi bunu da yine böyle atıyorum üzerine sevgili takipçilerim. Şimdi burasını da yine yağlıyorum. Bir daha böyle atıyorum üzerine. Şimdi bunu böyle yuvarla diyorum sevgili takipçilerim. Böyle yaptım. Şimdi bu gene bekleyecek. Yarım saat gene bekleyecek. Tepsiye koyacağım. Yarım saat veyahut bir saat kadar bekleyecek. Şöyle altına alalım. Ki donumu donmaya bırakacağım. Yani donacak.
Şimdi bunu donmaya bırakacağım sevgili takipçilerim. Üzerine şeyi sardım, poşet geçirdim. Şimdi bu bekleyecek, buzdolabına kaldıracağım bunu. Yarım saat veyahut bir saat. Yani yarım saat bekleyecek ki bekleyecek. Donsun. Şimdi bir saatin arkasından sevgili takipçilerim, çok da güzel donmuş. Çok güzel donmuş. Şimdi azıcık eliyle açacağım. Ondan sonra oklavayla açacağım. Şimdi oklavayla açacağım sevgili takipçilerim. Hafifçe un sardım, yani fazla değil. Şimdi <coughs> oklavayla açacağım. Bak kabarıyor da, kabarcıklar oluşuyor. Çok güzel olmuş. Sevgili takipçilerim, biraz uzun oluyor ama hamur işidir, mecbur uzun oluyor. Buna ben tepsi mayası fazla yapmayacağım. Fırınımda kızıyor, ısınıyor yani. Şimdi tepsimizin içine koyduk ekmeğimizi, yani katmerimizi. Azıcık şu kenarlarından şurada elinle düzeltelim. Ondan sonra yumurtasını süreceğim. Çok da muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Umarım içi de çok güzel olur. Şimdi bir tane yumurtamızı koydum içine. Yumurtanın sarısı sevgili takipçilerim, beyazı değil, sarısı. Fırının kızana kadar duracak. Hemen fırına koyacağım. Hemen fırınıma 5-10 dakika yani çekmez. Isındı mı hemen fırına koyacağım. Piştikten sonra da görüşürüz sevgili takipçilerim. Çok muhteşem oldu sevgili takipçilerim. Ben bunu fotoğraf çekeceğim diye kırmayacağım. Hani bir tane olduğu için fotoğraf çekeceğim. O yüzden yani ben bunu kırmayacağım sevgili takipçilerim. Hani şeyin tahtanın üzerine alacaktım ama çok sıcak alamadım.
Ne diyeceğim? Katmerimiz servise hazırdır sevgili takipçilerim. Yapanlara Allah kolaylık versin. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olmayı, yorum atmayı. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olmayı, izlemeyi, yorum atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim.
Babaanne, babaanne şimdi biz bunu yaptık ya.
He.
İftar için mi yaptık?
İftar için tabii Ahmet, şimdi yiyilir mi? Ben erkenden yaptım ki siz kalkana kadar yapalım diye ettim.
Sen ne bağırıyorsun?
Ya niye? Abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi de unutmayın sevgili takipçilerim. Like atmayı da unutmayın. Haydi hayırlı günler olsun. Ardahanlılara da buradan selam olsun.